Arkadaşlar ben Pelinsu. Bugün eee tanıtım videosuyleyim. Şey ablama bakıyorum. Ablam geliyordu, şöyle göstereyim. Görünüyor mu bilmiyorum şu an ama. Bakayım. Yok, görünmüyor. Neyse. İşte eee, bugün çöplerimi tanıtacağım size. Ben çok eskiden almıştım. Arıyordum, bulamadım. Şimdi ben e, yazlığımızdayım şu an. E, bir poşet vardı, ona bakayım dedim. İşte içinden çıktı bu çöpler. Çok eskiden almıştım. Çok seviyorum ama. Hemen başlayalım. Ee, ilk olarak şöyle, bu ne? Neyse. Ne oldu belli değil. Şöyle bir şey. E, brokoliye benziyor ama turuncu olduğu için brokoli değil yani. Şöyle. Üstünde pis yeşil bir şey var. Ee, şöyle bu bir sivrisinek. Şöyle kanatları. Şöyle iğrenç bir şey bu da. Heh, bunları çok seviyorum ben. O yüzden aynı kutuyu. Paten bunlar. Şöyle bir paten. Altı şöyle. Yani. Ee, sonra bir de posta kutusu var. Ay düşürdüm. Pardon. Ee, şöyle bu da posta kutusu. Şöyle hepsini dizeyim mesela. Mesela niye diyorsam dizeyim. Ya çok seviyorum. En çok şu pateni seviyorum. Ee, okulda bir kere birinci sınıfta, hem bir anımı anlatayım. Birinci sınıfta ben bunları okula götürmüştüm. Herkes getiriyordu çöplerini. İşte e, şu pateni kaybetmiştim ben. E, işte bir, e, bir çocuk bunu çok beğenmişti. O aldı diye düşündüm. Öğretmene söyledim. İşte öğretmen o çocukla konuştu. Sonra o çocuk bana vermiş. Demek ki o e, işte almış ama ailesi de diyor işte biz bu akşam aldık onu falan dedi. Ama işte bilmiyorum. Öğretmen konuştu, sonra özür diledi. Çocuk verdi. Evet böyle e, şu an dışarıda e, şey var. Bir bisikleti yerde bırakmışlar, atmışlar, yapmışlar. E, siz de yorumlara yazarsınız hangisini çok beğendiğinizi. Yani bir oylama yapalım bakalım hangisi daha güzel oylaması. Şu çok ışık alıyor şu an. Heh. Şu çok güzel bence. Tamam, ablam geldi şimdi. E, şu an karşımda bir havuz var, pencere var. Evet, bu kadar bu videoda. Şöyle kutularını da koyayım yanlara bari. Evet. Evet arkadaşlar, bir tanıtım daha <laughs> arkadaşlar bir tanıtım videosunun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.